Ceramic Pro sıvı bir koruma kalkanıdır. Bal mumu ya da mastik gibi bir ürün değildir. Ceramic Pro farklı kategoridedir. Otomotiv sektöründe devrim niteliğindedir. Arabanızın boyasını dış etkenlerle gelebilecek zararlardan koruyan bir yapıya sahiptir. Teknolojisi sayesinde toz, taş, dolu ve diğer maddelere karşı da koruyacaktır. Yüzeye değdiği andan itibaren rulo haline gelerek suyun yüzeyden akmasını sağlar. Ayrıca temizleme özelliği kirin oluşmasına engel olacaktır. Toksitlenme veya doğal ortamda yaşayan böceklerin sebep olduğu asit ve benzeri zararlı maddelere karşı korur. Uzun süre koruma sağlarken aracınızda oluşabilecek muhtemel çiziklerin oluşmasına izin vermez. Detaylı bilgi için akmanlar grup nokta com adresinden bize ulaşabilirsiniz.